Evet, günaydın. Bugünkü konumuz travma sonrası stres bozukluğu. Ancak ondan önce çok önemli bir meseleye değinmem gerekiyor. Adamın evinde David Goggins posteri var lan. Harbiden adamın evinde cidden David Goggins posteri var. Ben sabah gördüğüm zaman bayağı bir şaşırdım. Adamın evinde cidden <laughs> David Goggins posteri var. <laughs> Eğer bu posteri nereden alabileceğimi biliyorsan falan yorumlardan bana yazabilirsin. Bayağı hoşuma gitti çünkü. <laughs> Ya görünce inanmadım başta ama halüsinasyon falan görmüyorum herhalde. Arkadaki cidden David Goggins. Neyse. Buraya katılmak istiyorsan burada burası Gönenç Akademi, moderatör olduğum bir topluluk. Açıklama linkten gelebilirsin. Neyse, şimdi konumuza dönersek. Bunu görünce bayağı şaşırdım, o yüzden seninle de paylaşmak istedim. Travma sonrası stres bozukluğu. Efendim, travma sonrası stres bozukluğu, bozukluğu nedir? Şimdi bunun hakkında konuşacağız. M S U döneminde ben şöyle bir şey yaşadım. Her insanın yaşayabileceği üzere. Sınava iki hafta kalmıştı benim M S U'ya girmeme ve tahmin edebileceğim üzere sıradan olaylar, araba çarptı, ayağım iki yerden kırıldı. <laughs> Ve sonrasında ben sınava bu şekilde girdim. Tabii o zamanlar saçım var falan, biraz daha bu şekildeyim. Ve bu tarz travma sonrası stres bozukluklarında da sıkıntı olan nokta şu oluyor. Böyle bir olay yaşadıktan sonra, araba gelip sana çarptıktan sonra artık insan nerede hata yaptığını anlamaya çalışıyor. Sonuç olarak bir araba çarpmış ve beyin de otomatik olarak şöyle düşünüyor. Tamam, bu araba bize çarptı. Bir daha çarpmamasını sağlamak için ne yapabiliriz? Ne yapmamız lazım? Haliyle de bundan sonra artık karşıdan karşıya geçerken daha dikkatli olmaya falan çalıştım. Veya yaya geçidi olsun veya metrobüse binmek bile benim için zordu. Yani cidden zordu çünkü kötü bir deneyimdi. Elektrikli skuterla gidiyordum. Araba bir anda sola döndü dönmemesi gerekirken veya sağa döndü, hatırlamıyorum. Ve çarptım. Bildiğim böyle yavaş çekimde giderekten düşüşümü gözlemledim. Bildiğin o şekilde düşüşümü gözlemledim. Ve bu konu hakkında sana ufak bir bilgi vereyim. Daha önce bu tarz bir travma sonrası stres bozukluğu yaşadıysan bu olayları ağır çekimde görmen çok normal bir şey. Ama bir test yapıyorlar. Cidden ağır çekimde görüyor musun diye. Görmüyorsun. Aslında olan şey beyin o anki şeylere daha çok dikkat ediyor. Ve sen bu yüzden ağır çekimdeymiş gibi hissediyorsun. O olayı saniye saniyesine hatırladığın için. Sonuç olaraktan günlük hayatında sana her gün araba çarpmıyor. Ve bir kez çarptığı için de beyin her şeyi dikkatlice kaydediyor. Bunun cidden testini yapıyorlar. David Eagleman diye bir tane insan test ediyor. Arkada hatta kitabı mevcut. Kitabında okumuştum. Yani yavaş çekim olarak görmüyorsun. Olan olay beynin tamamen bu şeylere daha çok dikkat etmesi. Ve daha çok dikkat edince de tahmin edebileceğin üzere beyin bu konu hakkında kendini daha da korumaya çalışıyor. Hatta sana başka bir olay daha söyleyeyim. İlkokuldayken, şöyle küçük bir çocukken. Bir gün servis bekliyordum. Ve servis beklerken de şurada bir tane direk vardı. Bu direkte bir tane poşet takılmıştı. Annem falan şuradaydı. Ve servis gelmesi gerekenden daha uzun sürmüştü. Ben de şuradaki poşeti izlemeye başladım. Bir tane daha arkadaşım vardı hatta. Ve poşete bakıyorduk yani, bilmiyorum, çok ilgi çekici gelmişti. Yani sonuç olarak ilkokul çocuğuyum. Birinci sınıf, ikinci sınıf falanım.
Ve servis de işte gelmiyor gelmiyor bekliyoruz falan. En son işte annem geldi yanıma. Bana tokat attı. Burnum kanadı. Ve günlük hayatta pek de yaşadığım bir şey değildi bu, tahmin edebileceğim üzere. İşte servis gelmiş, ben burada olduğum için servisin gitme ihtimali varmış falanmış filanmış. Yani hani böyle bir olay yaşayınca da bu da tahmin edebileceğim üzere bir travma sonrası stres bozukluğuna sebebiyet verebiliyor. Sonrasında insan düşünüyor ki tamam ben bir tokat yedim, tamam benim burnum kanadı. Bir daha bunun olmaması için ne yapmalıyım? Ve bu konular hakkında da insan kendince geliştirdiği yaklaşık dört tane yöntem oluyor. Bu yöntemleri sıralamak gerekirse fight yani savaş, flight yani kaç, freeze donma, fawn da işbirliği gibi bir şey olması lazım. Aynen Türkçe çevirisi hemen hemen işbirliğine denk geliyor. Ya bunu aslında görmezden de gelebilirsin. Bu aslında yeni yeni çıkan bir model. Çok da konumuzla alakası yok. Zaten böyle bir şey yapıyorsan muhtemelen çok da bir sıkıntı çekmiyorsundur. Bizim için sıkıntı olan nokta aslında şu. Yani bak şu konular da sıkıntı ama doğada kendimizce üç tane mekanizma geliştirmişiz. Sadece şu ikisi olsa muhtemelen ölürdük. Çünkü düşünsene karşına bir dinozor geliyor, bir raptor çıkıyor mesela. Çok gerilere gittim, çok geçmişe gittim, farkındayım. Ama ya onunla savaşıyorsun ya da kaçıyorsun. <clears throat> Doğa da bunu önlemek için kendince evrimde bir şey daha çıkarmış. Bu da donma oluyor. Karşına bir raptor geldi. Mesela Jurassic Park falan izlediysen görmüşsündür. T-Rex çıkıyor işte. Bu nasıl T-Rex lan? T-Rex çizmeyi bilmiyorum bu arada doğal olaraktan. O yüzden T-Rex'e benzer bir şey çizeceğim. Evet. Bunu T-Rex olaraktan hayal etmeni isteyeceğim. Ve böyle bir şey gördüğün zaman da haliyle ne yapıyor? İnsanlar da donuyor. Mesela Jurassic Park'ta falan izlediysen görmüşsündür. Donuyorlar. Donaraktan bakıyorlar. Onun kendisine zarar vermemesini sağlamak için. Ve bende de olan durum buydu. Yani bir olay karşısında donuyordum. Ki çoğu insanda olan durum aslında bu oluyor. Yani savaşmaktan veya kaçmaktan ziyade donuyoruz. Böyle bir durum karşısında da artık annem bana mesela ne zaman kızsa ben donuyordum. Evde ne zaman bir olay olsa donuyordum. Çünkü aynı şeyi bir daha yaşamak istemiyordum. Veya bir araba geçeceği vakit ne zaman olsa donuyordum. Tabii bunlar şu anda çözdüğüm şeyler. Yani annem artık gelip hala da bana tokat falan atmıyor veya burnumu kanatmıyor. Neyse ki iyi bir aile, aile ilişkimiz var. Ama geçmişte böyleydi. Ve bunları da gidip de farklı şekilde anlaşacak değilim. Çünkü olan olaylar yaşanmış olaylar. Her ne kadar şu an aramız iyi olsa da geçmişte böyle şeylerin olduğu gerçeğini değiştirmiyor bunlar. Veya araba konusunda da aynısı. Yani bu arabayı affetmeyeceğim çünkü bana çarptı. <laughs> Yani o yüzden Olan olaylar. Yani günlük hayatımda hala da aynı şeyleri hissetmiyorum en azından. Ve bunları nasıl çözdüğümü seninle paylaşmaya çalışacağım. En azından kendimce. Psikoloğa falan gittim bu arada bu konular hakkında. Ve açık konuşacağım, pek de fazla karşılığını almadım. Yani beklediğim kadar etkili olmadı. Psikoloğa gittim. Psikolog işte hayatta yapmak istediklerimi falan sordu. Ben dedim ki bir vokalist olmak istiyorum. Metal grubu falan filan. Kadın bana şey dedi. Ya dedi en kolay iş sende dedi. Ve ben o sözü aradan iki yıl falan geçti hala da unutmadım. Hala da aklımın bir köşesinde. Yani bilmiyorum, hani psikolog olan insanlara bence önceden bazı eğitimler veriliyordur diye düşünüyorum. Bu konularda söylemeleri gereken şeyler hakkında. Yani gidip de bu konularda sıkıntı çeken bir insana yapılacak en kolay iş sende deyince de bu insan da bunu kafasından atamıyor haliyle. Yani beklediğimden daha etkisizdi. Şahsen biraz sonra söyleyeceğim yöntemler benim daha çok işime yaradı. Kişiden kişiye karşılık gösterebilir. Karşılık, pardon. Kişiden kişiye değişiklik gösterebilir. Ama yine de burada tamamen kendi deneyimlerimi anlatıyorum ve bunlar benim daha çok işime yaradı. <coughs> Bu arada hastayım, kusuruma bakma. Şimdi bu travma sonrası bozuklukta dediğim gibi A noktasından B noktasına ulaşmak bizi zorlayan bir şey oluyor. Mesela yaya geçidinden geçerken araba çarptığı için artık bu A noktasından B noktasına ulaşırken ya bir şey olacaksa diye düşünüyorsun. Örneğin uçaktan korkan bir insanı düşünün. Uçaktan korkan bir insan daha önce uçaktan bir kaza yaşamamıştır muhtemelen. Onunkisi bir tık daha bir anksiyete durumudur ama bu biraz daha benzeyen mevzular. Yani travma sonrası stres bozukluğunda da aslında bu olayı sen yaşamış oluyorsun. Yaşadığın için bir daha yaşamamak adına beynin de bazı korunma yöntemleri geliştiriyor kendince. Ve bu yöntemler ne oluyor? Genelde o olayı bir daha tekrarlamamak. Örneğin daha önce araba kazası geçirdiysen bir daha arabaya binmemek. Veya araba sana çarptıysa yaya geçidinden geçerken dikkatli olmak, sağına soluna defalarca kez bakmak. Ve bu bende bir alışkanlık geliştirdi. Yani biliyorum hani yaya geçidinden geçerken arabaların durması gerektiğini biliyorum ama yine de geçmiyorum. Yine de tamamen boş olmasını bekliyorum. Bu bende bir alışkanlık oluşturdu mesela. Şu anda az buçuk yendiğimi söyleyebilirim ama o dönemler benim için bayağı korkutucuydu. Hele hele üniversitenin ilk zamanlarını hatırlıyorum. Böyle metrobüse biniyorum. O döneme kadar bir toplu taşımaya falan binmedim. Zaten o olaydan sonra bir daha hayatımda scooter kullanmadım. O dönem işte hatırlıyorum metrobüsteyken. Elim ayağım titriyordu. Yani metrobüs normal şeye devam ediyor ve dünyanın en böyle normal araçlarından bir tanesi. Yani dümdüz yol var, kaza yapması neredeyse imkansız. Ama ben yine de korkuyordum. Yani üstesinden gelemiyordum. A noktasından B noktasına gidebileceğimi düşünmüyordum. Aklımda sürekli farklı şeyler oluşturuyordum. Farklı şeylere bağlı kalıyordum. Ve bunu çözmek için yaptığım şeyler ise ana bağlı kalmayı öğrenmek oldu. Yani şu ana bağlı kalmayı öğrenmek oldu. Tamam, ben şu anda buradayım. Bu olayla birlikte değilim. Yani bu olay bir daha gerçekleşmeyecek. Daha önce gerçekleşti. Şu anda yine olmasını gerektirecek bir sebep yok.
Öncelikle birinci olaraktan bu olayların benim kontrolüm dışında olduğunu kabullenmek oldu. İlk yaptığım şey. Yani birinci olaraktan bu olaylar, bu nasıl bir lan? Bir. Heh. Bu olaylar benim kontrolümde değil. Olabilir, olmayabilir. Metrobüs şoförü ben değilim. Tamam, ben yeterince dikkatli miyim? Dikkatliyim. E, o zaman yani sonrasında bu olay olursa yapabileceğim bir şey yok. Sonrasında bir kaza geçirirsem yapabileceğim bir şey yok. Hani bu olaylar karşısında bir şey yapamam. Biliyorum bunları kabul etmesi zor. Benim de kabul etmem bayağı bir vaktimi aldı. Ama sonrasında kendi kendime düşündüm. Mesela geçmişte yaşadığım olaylar sonucunda o olayları değiştirebilir miydim? Muhtemelen değiştiremezdim. Çünkü zaten yaşadığım şeylerdi onlar. Yani doğru olduğunu düşündüğüm şeyleri yapmama rağmen yaşadığım şeylerdi. O arabanın bana çarpmasında bir hatam var mıydı? Yoktu. Karşı taraf hatalıydı. Ama yine de çarpmıştı. Ve ben bunu değiştiremezdim. O yüzden bu olayı kabullendim. İkinci olarak da yaptığım şey meditasyon. Bu meditasyon sonucunda da her sabah yazmaya üşendim. Çünkü çok uzun sürüyor. Her sabah üç dakika meditasyon yaptım. üç dakika sadece. Medito isimli bir tane uygulama var. Uygulamanın ismini de şuraya yazıyorum. Bir sponsorluğu falan yok. Sadece evren üzerindeki bulduğum en ücretsiz olan ve en faydalı olan meditasyon uygulaması olduğu için yazdım. Medito isimli bir tane uygulama var. Ve bu uygulamadan gidip her sabah üç dakika meditasyon yaptım. Ve burayı sildiğini bilmiyordum. Bir dakika şöyle yapalım. Heh. Her sabah üç dakika meditasyon yaptım. Aradan geçen süre sonucunda fark ettim ki ben ana odaklanabiliyorum. Çünkü eskiden şöyle oluyordu. Bir arkadaşımla konuşuyorum mesela, aklımda sürekli şurada bir şeyler dönüyor. Ve engelleyemiyorum bunu. Veya birisi gelip bana kızıyor mesela. Bana kızdığı anda ben geçmişe dönüyorum. O eskiden yaşadığım aile içi tartışmalara dönüyorum. Ve bunun sıkıntı noktası şu. Eskiden mesela ailen sana kızarken donmanda belki de bir sıkıntı olmayabilir. Tamam, baban öfkelidir işte, baban şöyle bir adam olsun, böyle yapılı bir adam. İşte sana kızıyor falan. Böyle sinirli. Oğlum bu aşık gibi oldu, dur. Sinirli yüz nasıl şimdi bilmiyorum yani, sanat tasarımı okumadım o yüzden şöyle sinirli bir adam. <laughs> Tamam, bu tam oldu. Ve sen de böyle üzgünsün. Ba- baba ne olur vurma bana baba, bir anı getireceğim tamam mı? <laughs> Böyle üzgünsün tamam mı? Ve sonrasında bu adam sana kızdığı için de haliyle donuyorsun burada. Burada donuyorsun. Donaraktan kalıyorsun. Bu sana başta mantıklı bir seçenek olarak gelebilir. Evet, baban sana vurmaz, gider, siniri yatışır falan. Ama sonrasında iş hayatında aynı şeyi patronun sana yaptığı zaman aynı tepkiyi vermek seni iş hayatında iyi bir yere getirmeyecek. Veya özel hayatında iyi bir yere getirmeyecek. Bir sevgilinle tartışma yaşadığın zaman donup kalırsan eğer bu ilişkinizi daha iyi bir hale getirmeyecek. Onunla konuşman gerekecek. Konuşaraktan bazı şeyleri çözme kapasitesine sahip olman gerekecek. Ve bu travma sonrası bozukluğun da bana en büyük yan etkilerinden bir tanesi bu olmuştu. Mesela günlük hayatımda biri bana kızdığı zaman, hatta iş hayatımı hatırlıyorum. Bu anlattığım şey belki de çok utanç verici gelebilir ama Olabildiğince basit bir şekilde açıklayacağım. Yani gerçekçi bir şekilde anlatacağım. Çünkü ben bu kanalda paylaştığım her şeyi yüzde yüz dürüst bir şekilde paylaşmayı doğru buluyorum. Bir işte çalışıyordum. Bir bilgisayar dükkanı vardı. Dükkana ben bakıyordum. Ve orada da bir tane abi vardı. Neyse sonrasında işte benden yemek almamı falan istedi. Şöyle çizersek eğer. Heh, daha doğru oldu. İşte benden yemek almamı falan istedi. Ben de gittim aldım. Alırken de ben bir yerde bir hata yaptım. Yani şöyle bir elli lira falan hesap daha fazla geldi. Ve aslında çok da bir sıkıntı değildi. Ben geldim. Adama işte verdim yemeği ve adam olabilecek en kibar şekilde, adamı övmek için falan demiyorum çünkü cidden öyleydi. Olabilecek en kibar şekilde hani sıkıntı yok falan demişti. Ve ben sonrasında ağlamaya başladım. Şimdi bu çok garip gelmiş olabilir eğer bu konularda daha önceden bir sıkıntı yaşamadıysan garip gelmiş olabilir ama ben o zaman sinirimden ağlamıştım. Çünkü hata yaptığım vakit yaşadığım olaylar sonucu aynı şeyleri yaşayacağımı düşünüyordum her zaman. Ve adam hani bak dünyanın en kibar şekliyle anlatmış bana bir sıkıntı olmadığını falan. Ve ben yine hata yaptığım için ağlıyorum. Hata yaptığım için kendimden nefret ediyorum. Çünkü geçmişte yaşadığım olayları tekrar yaşama korkusu var üzerimde. Ya yeniden yaşarsam? Bu olaylar üzerimde olduğu için bunları atamıyorum. Kötü hissediyorum. Ve haliyle de adam ne olduğunu falan sordu. <laughs> Anlamadı yani doğal olarak kimsenin bu konuları anlayacağını pek sanmıyorum. Ama bu tarz olayları engellememdeki en büyük kriter buydu, meditasyon. Belki sana farklı geliyor olabilir. Belki de seni benim kadar etkileyecek bir olay değildir meditasyon. Ama ben de en fazla böyle oyun değiştiren, değiştiren etki meditasyondu. Ben tamamen bu meditasyon sayesinde kendimi daha iyi bir konumda gördüm. Haksızken, pardon haklıyken hakkımı savunabilmeyi bu sayede öğrendim. Bundan öncesinde herkese böyle iyi geçinmeye çalışıyordum. Çünkü iyi geçinmezsem eğer, eğer bir olay karşısında bir sıkıntı olursa olayların kötü gideceğini düşünüyordum. Ve bu haksız olsam, pardon ben niye yanlış kelimeyi kullanıyorum ya? Haklı olsam bile aynısı geçerliydi. Haklı olayım, haksız olayım fark etmiyor. Her seferinde içime kapanıyordum. Donuyordum. Bildiğin şu freeze. Üçüncü. Üçüncüye sahiptim. Donuyordum. Bir insan haksız olsa bile karşımdaki insan. Ben yine de bu insanın haklı olduğuna inanıyordum. Ve bu çok acınası bir şey.
Hatta sana daha da kötüsünü söyleyeyim. Bir gün sevgilimle birlikteydim, eski sevgilim. Ve oturuyorduk, tamam. Ve ondan sonra çok iyi çizemiyorum, anladın işte. Ondan sonra ortaokul çocukları vardı, tamam mı? Böyle işte. Oturuyorduk işte. Bu elemanlar gelip fotoğrafımızı çekti. Bir anda böyle flash patlattılar. Ve gülerekten fotoğrafımızı çektiler. Orada kendine saygısı olan bir insanın yapması gereken şey hani gidip bu çocukları azarlamaktır. Ve hani fotoğraf silinene kadar uğraşmaktır. Çünkü bu fotoğrafın bir kötü yanı olmayabilir ama sonuç olarak sen benim sevdiğim kadına şu anda saygısızlık yapıyorsun. Hani bunun karşılığını ödemen lazım. Yani gidip kafana göre bu şekilde saygısızlık yapamazsın. Ve normalde kendine saygısı olan bir erkeğin de yapması gereken şey gidip bu çocukları azarlamak veya konuşmak falandır. En azından gidersin. Hani bağırmadan önce neden böyle yapıyorsunuz? Yani mal mısınız amına koyayım? <laughs> Hani böyle sorular falan sormaktır, bilmiyorum. Ve benim yaptığım şey hiçbir şey yokmuş gibi oturmak oldu. Ki sonrasında zaten kız hani dedin ne yapıyorsun amına koyayım? <laughs> Yani hani bir tepki versene. Hani dünyanın en normal olayı gibi. Zaten sonrasında bu konuyu bolca kez konuştuk. Ve benim yaptığım bir hataydı. Normalde bu olayı anlatamayı, anlatmayabilirdim. Derdim işte ben geçmişten günümüze çok maskülen bir insandım. Her zaman hakkımı savunan bir insandım. Hayır, değil. Değildim yani, hani bu konuda böyle davrandım. Ve bu bir hataydı. Ki bu hatanın gelişmesine sebep olan şey de tamamen bu oluyor. Yani burada anlatmaya çalıştığım şey şu. Belki de sana şu anda sorun olaraktan gelmeyen şeyler ilerleyen hayatında çok büyük sorunlara neden olacak. Ve bu da kaçınmak istediğim bir şey. Yani bunun böyle olmasını istemezsin, inan bana. Çünkü içten içe haklı olduğunu biliyorsun ama yine de sesin çıkmıyor. Sırf o olayları bir daha yaşayacağını düşündüğün için ve karşındaki insan senden güçlü olsun güçsüz olsun fark etmiyor. Ne olursa olsun. Sonrasında ben bunlara dikkat ede ede en sonunda artık nihayet böyle hayal ettiğim insan haline gelmeye başladım. Yani en azından düşündüklerimle davranışlarım birbirine uyan noktaya geldi. Yani kendimi savunmayı, kendi hakkımı korumayı falan öğrendim ki bunlar çok temel şeyler, farkındayım. <clears throat> Ama böyle şeyler karşısında geçmişiniz böyle olunca pek de fazla kendi hakkınızı savunamıyorsunuz. Yani susup duruyorsunuz sadece.
Bir işte çalıştığım dönemde bir tane çocuk görmüştüm. Çocuk böyle beş altı yaşında bir şeydi. Elinde bir tane oyuncak tutuyordu. Bir de annesi vardı. Çocuk elindeki oyuncağı düşürdü. Ve annesi olaraktan ne yapar yani annesi? En fazla azarlar değil mi? Yani öyle bir tepki falan bekliyorsunuz. Yani sonuç olaraktan dört beş yaşında çocuk. Annesi oyuncağa tekme attı. Ve sonrasında bir daha düşürsem parçalarım falan filan demeye başladı bir anda. O an çocuğun yüzündeki korkuyu gördüm. Yani hani ve bu çocuğun da ileride bu tarz bir kendini savunma mekanizması geliştireceğini, hani psikolog olmasanız bile net bir şekilde o çocuğun yüzündeki ifadeyi gördüğünüz anda karar verebildiniz. Yani çocuk dondu sadece. Sadece bakabildi. Ve ilerleyen hayatında annesi yüzünden düzeltmesi gereken bir sorun olacak. Yani bu üzücü bir şey. Hatta bu konuyu daha da derinlemesine ele almak gerekirse bağlanma teorisine falan girecek ki onu daha sonraki videolarda belki değinirim. Hatta onu özel bir video bile yapabilirim. Yani bunlar kötü şeyler arkadaşlar. Bunlar üstesinden gelmeniz gereken şeyler. Hayatınız boyunca sizinle birlikte olmayacak şeyler. Olmaması gereken şeyler. Boş yere çeken acıdan ibaret. <coughs> Ve böyle olmak için benim yaptığım şey de tamamen buydu. Hani bu anda kalma, farkındalığı artırdığım vakit cidden çoğu konuda kendimi geliştirebildiğimi fark ettim. Ve üçüncü olaraktan da hani önerim spor. Bu ise benim olaylar karşısında haklı olduğum vakit kendimi savunmamı daha da kolaylaştıran bir ek unsur oldu. Yani eskiden elli dört kilo vücuda sahiptim. Şu an seksen üç kiloyum. otuz kilo aldım. sekiz ayda falan yaptım bunu. Ve yağ oranını koruyaraktan yaptım. Şu anda sevdiğim vücuda sahibim. Hatta insanlar gördüğü zaman takdir ettiği vücuda sahibim. Yani disiplinimin bir göstergesi olan bir vücuda sahibim. Ki eskiden bu benim için bir dezavantajdı. Eski vücudum olduğunda, elli dört kilo olduğumda bu benim için bir dezavantajdı. Sonrasında vücudu böyle bir konuma çekince, haliyle insanları takdir etmeye başlayınca kendi hakkını savunmak daha kolay oluyor. Yani üç şey çıkaracak olursak özet geçmek gerekirse. Birinci olaraktan dünya senin etrafına dönmediğini kabullen, hayatında her zaman kötü olaylar olacak. İyi şeyler bazen olur, kötü şeyler bazen olur. Bunların bir dengesi yoktur, dengesi olmak da zorunda değildir zaten. İkinci olaraktan meditasyon. Üçüncü olaraktan da spor. Bu üç şeye dikkat etmek benim travma sonrası bozukluğumu çözen unsurlar oldu. Umarım senin için de aynısı olur. Yalnız bir kriter açmak istiyorum eğer bu konularda daha ciddi travma sonrası stres bozuklukları varsa. Ki buradaki ciddiyetten bahsettiğim şey artık cinsel istismara falan giriyor. Eğer o tarz sorunların varsa bu konu karşısında Benden değil de gidip bir uzmandan tavsiye alman çok daha etkili olacaktır. Çünkü inan bana bu şeylerin pek de fazla çözeceğini zannetmiyorum. Hani benim burada konuştuğum araba çarpması veya geçmişte ailenin gidip hani senin iyi anlaşmaması falan filan. Bundan bahsediyorum. Yani mesela annem bana tokat attı ama gidip de her gün de beni dövmüyordu. Öyle bir çocukluğumda olmadı. Yani hani yine yapılmaması gereken bir hareket ama her gün de gidip beni beş altı kere günde dövmüyordu. Belki senin öyle bir çocukluğun var. Ve böyle bir çocuklukta bunlar ne kadar etkili olur onu bilemiyorum. Yani benimkisi yine iyiydi diyebilirim ya. <laughs> Hani burada yanlış anlaşılmasın. Gidip evdekileri veya ailemi falan kötülemiyorum. Şu anda iyi anlaştığım insanlar ve her şeyden çok sevdiğim insanlar. Ama geçmişte de böyle olayların olduğu gerçeğini değiştirmiyor bu. O yüzden olabildiğince dürüst bir şekilde anlatmaya çalıştım. Umarım işine yarayan bir video olmuştur. Ayrıca de ilgilenirsen açıklamadaki linkten topluluklarıma göz atabilirsin. Hayat Yaşamaya Değer şu anda ücretsiz bir topluluk. Ve ilerleyen dönemlerde içinde canlı yayın yapmayı planladığım bir topluluk. Sosyalleşme hakkında ilerleyen zamanlarda bir canlı yayın planı var, hatta yakın bir tarihte olacak. Kaçırmamak için açıklamadaki linkleri kontrol edebilirsin. Bir de Continental diye bir topluluğum var. Şu anda ön satışta olduğu için bir dolar bir fiyatı var. Eğer bu ücretsiz içeriklerimin sana işe yaradığını düşünüyorsan çok daha detaylarını aynı topluluğun içinde sunuyorum. Yani Continental'a gelmesen bile buraya gelmeni şiddetle öneririm. Zaten buraya geldiğin vakit Continental içinde olan kurslara da bir göz atmış oluyorsun. Yani kısa bir ön izlenimini görmüş oluyorsun. Ayrıca buranın içinde de ücretsiz kurslarım bulunuyor. Buradan da bakabilirsin. Yani tamamen ücretsiz, hani herhangi bir para vermeye falan gerek yok. Eğer içeriklerimin sana faydalı geldiğini düşünüyorsan da Continental'a gelip bana destek olabilirsin. O zaman ne diyeyim efendim? Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Ve ne olursa olsun unutmayın. Hayat yaşamaya yeter. Sonraki videolarda görüşürüz. Kendine dikkat et. <laughs> Hop, hadi kaçtım ben.